Çocuklar merhaba. Bugün size büyük bir sürprizim var. Ama ondan önce sizinle biraz sohbet etmek istiyorum. Bugün sabah uyandım. Nil'in odasına gittim. Yere bakmıyordum ve birden ayağım bir şeye takıldı ve ben çok şaşırdım. Ondan sonra o ayağıma takılan şey yüzünden yere düştüm ve canım çok acıdı. Çok üzüldüm. Sonra Nil odasındaki oyuncakları dağınık bir şekilde bıraktığı için ona çok kızdım. Nil dedim, neden oyuncaklarını dağınık bırakıyorsun? Eğer sen bu odanı düzenleyip de uyumuş olsaydın ben bu oyuncağa takılmayacaktım ve düşmeyecektim dedim. Sonra Nil anneciğim özür dilerim dedi ve bütün dağınık oyuncaklarını düzenledi, toparladı ve ben çok mutlu oldum. Gördünüz mü, sabah sabah bir sürü duygu yaşadım. Ve duygularımı bu şekilde ifade ettim. Şaşırdım, kızdım, üzüldüm ve mutlu oldum. Şimdi çocuklar, ben sizin için balonlara bu yüz ifadelerini çizdim. Sizden de benzer bir şey yapmanızı isteyeceğim. Eğer evde balonlarınız varsa balonların üzerine bu duygu ifadelerini, balonunuz yoksa şöyle küçük küçük toplar varsa eğer küçük küçük toplara yüz ifadelerini ya da küçük küçük toplar da yoksa böyle kağıtlara yüz ifadelerini çizmenizi istiyorum. Bakın mesela bu mutlu bir yüz. Mesela anneniz size çok sevdiğiniz tatlıdan yaptığında hissettiğiniz şey gibi. Ya da hiç beklemediğiniz bir şey olduğunda böyle şaşkın olursunuz ya, onun gibi. Ya da bir şey sizi çok sinirlendirdiğinde, kızdırdığında yüz ifadeniz böyle olur. Ya da canınız çok acıdığında, kalbiniz çok kırıldığında yüz ifadeniz nasıl olur? Böyle olur. Ben bunları sizin için balonlara çizdim. Siz de balona, topa ya da kağıda bu yüz ifadelerini çizin bakalım. Ondan sonra birazdan kullanacağız bu yüz ifadelerini. Ama önce sizi büyük bir sürprizle tanıştıracağım. Bakın bakalım kimle tanıştıracağım sizi.
Çocuklar merhaba. Benimle bir şarkı söylemek ister misiniz? Hazır mısınız? Başlıyoruz. Son, 2, 3, 4. Trene bindim çuf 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 çuf. Yolcular nasıl gülüyor, gülüyor, gülüyor. Gül bakalım gül. Ho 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 ho. Gemiye bindim vu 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 vu. Yolcular nasıl şaşırmış, şaşırmış, şaşırmış. Şaşır şaşır. Daha yüksek şaşır. Aa! Daha yüksek şaşır. Aa!
Uçağa bindim fu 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 fu. Yolcular nasıl korkuyor, korkuyor, korkuyor. Küçük kork, küçücük böyle. Aa! Biraz daha kork şimdi. Aa! Kocaman kork şimdi. Aa! Arabaya bindim bip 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 bip. Bunlar nasıl kızıyor, kızıyor, kızıyor. Trene bindim çuf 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 çuf. Yolcular nasıl gülüyor, gülüyor, gülüyor. Oh ho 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 ho, vay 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 vay.
Çocuklar, Volkan öğretmenle tanıştınız mı? Şarkılarını sevdiniz mi? Şimdi size Volkan öğretmenin söylediği şarkıyla ilgili birkaç soru soracağım. Bakalım dikkatli dinlemiş misiniz? Şimdi o şarkıda neler geçiyordu? Taşıtlar geçiyordu değil mi? Neler vardı? Tren vardı, gemi vardı, araba vardı ve uçak vardı. Öncelikle birinci sorum geliyor. Mutlu insanlar hangi taşıtın içindeydi? İkinci sorum, kızgın insanlar hangi taşıtın içindeydi? Üçüncü sorum, şaşkın insanlar hangi taşıtın içindeydi? Dördüncü sorum, korkmuş insanlar hangi taşıtın içindeydi? Soruları cevapladıktan sonra size bir ödev veriyorum. Siz bu taşıtlardan en çok hangisini seviyorsunuz? Ve o çok sevdiğiniz taşıtın bana bir resmini çizer misiniz? Bana bir güzel bir taşıt tasarlayın, tamam mı? Onların resimlerini bekliyorum. Sonra bu çizdiğimiz yüz ifadeleri var ya, balona çizmiş olabilirsiniz, kağıda ya da topa. Bunları yere koyun. Ondan sonra bir şarkı açın. İsterseniz Volkan Öğretmen'in şarkısına dönebilirsiniz tekrar. O şarkı her durduğunda yerden bir kağıt alacaksınız. Aldığınız kağıttaki yüz ifadesi neyse onu taklit edeceksiniz. Mesela bu nasıl bir yüz? Üzgün bir yüz. Üzüleceksiniz, siz de üzülüyormuş gibi yapacaksınız. Daha sonra hangi durumlarda üzüldüğünüzü söyleyeceksiniz. Mesela birisi benim kalbimi kırdığında ben çok üzülürüm gibi. Bu da sizin oyununuz. Bir de şöyle bir şey var. Bugün cuma günü, hafta içi bitiyor, hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu için size küçük küçük ödevler vereceğim. Birinci ödevimiz şu. Cumartesi günü yapabilirsiniz bunu mesela. Hani şu anda bir virüs salgını var ya ve bizim bu virüslerden, kötü bakterilerden korunmamız için çok sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Sağlıklı beslenmek için de herkes günde en az bir tane yumurta yemeli, değil mi? Yumurtalardan, şimdi annenizin size hazırladığı yumurtalardan, yumurtanın yanında peynir, zeytin, salatalık, domates ne isterseniz kullanabilirsiniz.
O yumurtalardan bana içinde yüz ifadeleri olan ve özellikle istediğim şey mutlu bir yüz ifadesi olan bir yumurta tabağı hazırlamanız. O yumurta tabağını hazırlayıp fotoğrafını çekin. Sonra o yumurtanın hepsini bitirin ve fotoğrafını da bana gönderin. Tamam mı? Pazar günü ödeviniz de şu. Şimdi yine bu virüsten korunmak için çok sağlıklı beslenmemiz gerekiyordu ya. Bol bol vitamin almamız gerekiyordu. Vitaminler nelerin içinde çok fazla varlar? Düşün, düşün, düşün. Meyvelerin içinde çok fazla varlar mesela. Pazar günü de çok güzel bir meyve tabağı hazırlayacaksınız. Bu meyve tabağının fotoğrafını bana göndereceksiniz. Sonra da o meyve tabağında bir tane bile meyve kalmayana kadar hepsini bitireceksiniz. Anlaştık mı? Hadi bakalım, sizi çok seviyorum. Fotoğraflarınızı bekliyorum. Görüşürüz.